Olması çok büyük bir garabet, e, Türkiye için bir utanç e, meselesi. E, üstelik e, briefing alan yargıçların ve savcıların da hani e, bu konuya zaten soruşturması beklenemez. Ama adil e, savcıların da, e, cesur savcıların resmen ve res, resen de soruşturma başlatması gerekirdi. E, üzerinden e, işte beş yıl geçti. E, biz yedi Haziran'da e, İstanbul'a bir dilekçe verdik. E, bu Ankara'ya ulaştı. Savcıyla da görüştük. Dün de avukatımız e, görüştü. E, şu anda yirmi sekiz Şubat'a yoğunlaştık. yirmi yedi Nisan'da e, delil topluyoruz. Soruşturmamız devam ediyor. Dosya numarası iki bin on iki üç yüz on yedi olarak dosya açıldı. Buna e, ben e, bütün izleyicilerimizin de işte delillerle e, halkımızın işte zarar gören e, savcıya e, destek olmamız lazım. Delil gönderilmesi lazım. Zaten halkın gözü önünde bu cereyan etti. O gün işte meclisin faaliyetini resmen durdurdular. Bir yirmi yedi Mayıs gibi, e, efendim on iki Eylül seksen darbesi gibi bir darbe oldu. Ve Anayasa Mahkemesi'ne gitti biliyorsunuz. E, Anayasa Mahkemesi de yetkisi olmadığı halde böyle bir şeyi e, soruşturduğu e, şey karar verdi. E, o zaman bu mantıkla e, birinci e, Cumhurbaşkanı olan e, yani Mustafa Kemal'in de Cumhurbaşkanı olmaması gerekir. Hani üç yüz altmış yedide bir garabet çıkardılar. Orada üstelik beş defa seçim oldu ve o kadar üçte iki çoğunluk yoktu. E, tabii böyle bir hokkabazlığın da mutlaka e, soruşturulması, e, yargılanması gerekir, cezalandırılması gerekir. E, o gece işte Mehmet Ağar, e, Erkan Mumcu önce meclise gireceklerdi. Sonra girmemeyi düşündüler. Telefon geldi. Telefon kayıtları internette düştü. E, kimse bunu inkar etmedi. E, burada sanırım e, Ergenekon, Balyoz, işte yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan e, ve İsrail destekli ortak bir yapı. Neden? Ahmet Necdet Sezer'in altı ay daha süresini devam ettirerek e, Vural Savaş'ı işte Cumhurbaş, e, Cumhuriyet Başsavcısı olarak atayıp partiye kapatma planları falan yapılabilmesi için böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü haksız olarak orada oturdu, gasp etti orayı. Normalde e, anayasaya, kanunlara göre meclis başkanının orada oturması gerekirdi. Hem seçimi yapmadı, yaptırmadılar, e, hem de meclisi feshetmiş oldular. E, bu millete yetmiş milyona bir hakarettir. E, millet iradesine hakarettir. Herkesin verdiği oya sahip çıkması için e, bunlardan e, suç e, duyurumuza destek olmasını bekliyoruz.
Evet. Peki siz e, suç duyurusunu belli şahıslarla ilgili olarak mı yaptınız yoksa olayla ilgili olarak mı yaptınız?
Başta Yaşar Büyükanıt olmak üzere, e, evet, e, yani Genelkurmay'ın e, Milli Güvenlik Kurulu'nun diğer yetkilileri, yani daha doğrusu T S K'nın diyelim, e, Çünkü muhtıranın aslında sahibi de belli değil.
Dönemin Genelkurmay Başkanı.
Yaşar Büyükanıt ben yazdım dedi ama normalde bizim arkadaşlarımızın, e, bilişim uzmanları arkadaşlarımızın tespit ettiğine göre sekiz Temmuz iki bin dörtte bu muhtıra İlker Başbuğ'un bilgisayarından yazıldığını, o e, muhtıra o gece yayınlandığında ben o gece hiç uyumadım zaten. O gece her yere mesaj çektik. İşte e, tabii e, bütün halka işte yapılabilecek bir şey yoktur.
Yani Adalet Platformu olarak.
Sadece muhtıra verilecek. E, muhtıraya karşı dik durulması lazım. Hükümet istifayı düşündü. E, hatta Cemil Çiçek'in istifa edelim dediği ama başbakanın kesinlikle işte daha yeni de gazetelerde çıktı. Biz kefenimizi giydik. Açıklamayı da sen yapacaksın diye Cemil Çiçek Bey'e e, hani istifayı falan düşünmüyoruz diye bunlar basına yansıdı veya kulislerde konuşuluyor. Biz sadece Yaşar Büyükanıt değil, orada süreçte e, isimleri geçen e, herkese suç duyurusunda bulunduk. E, tabii savcı e, bunu e, araştırırken başka isimlere de mutlaka ulaşacak. Çünkü telefon etmeler var, baskılar var, teklifler var. İşte e,
Mesela nasıl telefonlar?
Bildiğim bir şeyler mi var?
e, yani işte ana avrat küfür edip içeriye girmeyeceksiniz. Mesela Er, Erkan Mumcu ve arkadaşlarına, Mehmet Ağar ve arkadaşlarına.
Yani e, bir cenahtan e, sivil cenaha.
Evet, yani e, oradaki siyasi iradeye baskı yapıp işte e, girmeyeceksiniz. İsmail Hakkı Karadayı'nın biliyorsunuz işte yine ses kayıtlarında çıktı. E, işte Erkan Mumcu için ağza alınmayacak hakaret ve küfürler var. Burada tekrar etmek istemiyorum. E, dolayısıyla işte bunun soruşturulmamış olması e, yetmiş milyona meclis milleti temsil ediyor. Hepimize hakarettir. Bizim hakaret davası, tazminat davası da açmamız gerekir. Ee, biz böyle bir dilekçe verdik yedi Haziran'dan bugüne. Tabii yine de e, güzel bir şey. on iki Eylül e, otuz senede e, soruşturulurken bu beş senede soruşturulmuş olması, işte yirmi sekiz Şubat'ın on dört yılda soruşturulmuş olması e, adım adım inşallah sonuca gidiliyor. Ama Genelkurmay e, yine de siyasi açıklamalar yapıyor.
Neyin sonucu?
E, aç, yaptığı açıklama doğru olabilir ama siyasete hiç karışmamalı. Yani bir iki gün önce yaptığı çıkışlarda da doğru bulmuyoruz.
Korktunuz mu?
Evet. Tabii bu yirmi yedi Nisan E muhtırasının e, en önemli e, bölümü, kuşkusuz e, muhtemelen sizin e, suç duyurunuzda da e, vurgulanan en önemli nokta odur. Tırnak içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yasalar ile kendi, yani gerekçeler, gerekçeler,
Saldırmak size serbest, Genelkurmay'a savunma yasak, öyle mi? Bu mu adalet anlayışın?
Evet.
olaylar vesaire, sonunda diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yasalar ile kendisine düşen görev ve yetkileri kullanmaktan
Badem, Allah'ın bademi. Adem değil, Badem Çevik.
Kaçınmayacak. Evet.
çekinmeyeceği e, belirtiliyor.
Esas hokkabazlar Amerika'dan yönetiyor.
Bu yani gerekirse biz e, yine idareye el koyarız, darbe yaparız.
Darbe yaparız. Hı hı. Bu otuz beşinci madde garabeti malum Can Bey. Şimdi e, Meclisteki tüm siyasetçilerin, e, hükümet dahil, bu, e, şike konusunda beraber hareket edip otuz beşinci madde konusunda bir araya gelerek bunu hala kaldıramamış olması, üstelik hükümetin ve meclisteki e, tüm e, milletvekillerinin altmış beşinci maddeyi çalıştırmayarak, bu subay sicil yönetmeninin altmış beşinci maddesi, işte darbeyle yargılananlar açığa alınır. Bir öğretmeni, bir doktoru, bir mühendisi, karayolları müdürünü görevden alıyorsunuz soruşturma selameti açısından, ama bir generali almıyorsunuz. Neden? Çünkü tankı, tüfeği var. E, bu da resmen darbeye e, yataklıktır. Aslında darbeciler insanlığa karşı suç işlemiştir. Bunlar T C K yetmiş yediden yargılanmalı. E, aynı, ayrıca T C K üç yüz dokuz üç yüz on bir yasama organı faaliyetlerini engellemek,
İlk başta yargılanacak olan Fethullah Gülen o şakşakçılığını yapıyordu.
mesleklerini engellemek, yargıya emir ve talimat vermek, e, yani bu e, vatana ihanettir, e, insanlığa karşı bir savaştır.
Niye söylemiyorsun bunu?
Çünkü baskı e, ölümden daha kötüdür. Bunlar yargılanarak cezalarını çekeceğini düşünüyorum.
Evet, dosya numarası da verildi ama yirmi sekiz Şubat e, soruşturmasıyla da ilgileniyor anladığımız kadarıyla savcı.
Evet.
Onun için yoğunluktan dolayı henüz e, sizin suç duyurunuzla ilgili dosya hakkında e, pek fazla bir işlem yapılabilmiş değil. Öyle ama sırası geliyor, öyle anlaşılıyor.
Delil toplanıyor. Evet. Evet. Evet.
Adalet Platformu Başkanı Sayın Adem Çevik, teşekkür ediyoruz size ve sizin bu açıklamalarınızla
Biz de teşekkür ediyoruz.
Fethullah Gülen'in sağ kolu musun yoksa?
da ajansı bugünlük burada noktalıyoruz. Yarın saat